Özgür Yankaya, şimdi de Sinan kartı görüyor. Cenk, Tolgay. Beraberlik golü arıyor Beşiktaş. Tolgay havalandırdı. Atınç uzak nokta, ortaya çevrilen top savunmadan döndü. Sol kanattan çıkma çabasında Kayserispor takımı. Alper. Son müdahale Serdar Kurtuluş'tan, taç atışı Kayserispor'un. Alper taraftarlarını ayağa davet etti. Şu anda Kayserisporlu taraftarların 1-0 mutluluğu var. Mücadelede 4 dakikalık duraklama süresinin içindeyiz. Sol kanattan geliyor Kayserispor. Pas kale sahasına Cenk Gönen. Hemen eliyle oyunu kurdu. Bu skor Kayserispor'a çeyrek finali getirir.
Bakar mısın, Kayserililer geriye yaslanmıyor. Hala önde pres yapıyor Erkut.
Tolga yerde kaldı.
Beşiktaş'ın oyun kurmasını engelliyor. Bu çok önemli bir hamle. Çoğu takımın hocası, teknik adamı takımı 18 üzerine gömer.
Uzun bir pas şimdi Dembaba'ya doğru. Top döndü. Kerim Frei vurdu. Top dışarı çıktı. İyi vuramadı Kerim.
Bravo. Cüneyt Hoca'ya kocaman alkış.
Kale vuruşunu kullanacak Kayserispor takımı. İşte bu pozisyon ve maçın hakemi son düdüğünü çaldı değerli izleyenler. Kayserispor çeyrek finale yükseliyor. Kayserispor Beşiktaş'ı 1-0 mağlup ediyor ve adını çeyrek finale yazdırıyor. Birazdan yeniden karşınızda olacağız.